Yarı finalle sizlerleyiz arkadaşlar. Yarı finalin bu turunda Monjosiw vs Oxlite'ı görüyoruz. Irklara bir göz atacak olursak Monjosiw'de Titon, Fog of War'ı açarsam.
Abi
Oxlite'da ise Japon var. İkisi de piyade ırkı.
yani sayılmaz. Neden sayılmaz? Çünkü Teutonların Paladin'i var. Fakat Japonların yok. Ama şöyle bir şey var. Teutonların şeyi olmaması lazım. Neden onu da?
Bir dakika bakalım hemen tek ile.
Arbaleti olmaması lazım.
Titonların aynen arbaletçisi yok. Bakalım biraz. Farmerları diyor, farmları diyor %33 daha ucuz diyor. Bu çok fazla sayıda farm atmasına sebep olup Paladin'i abartabilir eğer güzel oynarsa.
Hı hı.
Town Center'ları güçlü diyor.
Abi Oxlight'ın
Bir de Japon'a bakayım. Japon'unsa infantriler yani piyadeler dediğimiz bu şampiyon ırkları %25 daha fazla, daha hızlı vuruyor. Bu da gerçekten çok güçlü bir bonus bence.
evet. En güçlü piyade zaten Japon'da abi.
4 tane 4 şampiyon 5 şampiyon gibi oluyor yani.
Şöyle bir olay da var. Aynen. Map'i abi ikisinin de garip bir map var. Düzgün kapanırlarsa bütün altınları ve taşları safe olur. Ama herhalde bunu kullanmayacaklar.
Burada Monjosiw'in dakika 3:55 4 olacak.
Dakika kaçtasın?
Monjosiw'in sağ tarafta bir iki odunun arasını kapatırsa altını ve odunu çok safe oluyor zaten.
Aynen öyle.
Yukarısı da kısmen hill'le kapatılmış durumda. Hill'in sol tarafını kapatırsa orayı da kazanacaktır. Burada Monjosiw Oxlite'ın scout'unu düşürmek istedi ama Oxlite orada
Bir işçi düşün.
Villager'ı snipleyerek orada düşürmeye başardı. Geyiklerini de buldu ama geyikler çok uzakta. Çekmeyle uğraşmayacaktır. O ikinci geyikleriymiş. 3 geyik zaten sağ tarafındaymış.
Bu arada bir işçi yaklaşık 25 tane et topluyor. Haberin olsun.
Aynen şu an bir işçi bile şu an Dark Age'de çok önemli.
Yani bir işçi 25 et topluyor.
Bakalım.
Tek seferde hayvanlardan çıkan eti. Geyiğe gönderdiğiniz zaman 4 tanesi tek seferde toplayıp geri getiriyor. Haberiniz olsun.
Şu an o da boğarını çekiyor.
Bir dipnot.
Monjosiw boğarını çekerken bir işçiyi kaybedebilir derken içeriye sokmayı başardı. Ama yanda canı az olan işçiyle vurmaya devam edince bir işçi daha kaybetti. Monjosiw iki işçi kaybederek başladı Dark Age'e.
İstersen biraz hızlandırabiliriz oyunu. Burada Oxlite şeye giriyor, geyiklerine giriyor. Biraz durağan oyun. İkisi de şu an rush denemedi. 3x'e geçiyorum hıza.
Ben de 10'dayım şu an. 10. dakikadayım.
Ben 3 kat hızlandırmaya geçtim. Dakika 10 oldu benim de. Şimdi Monjosiw odunlara girdi. Bu oranı zaten topladı. Hala farm atmış durumda değil.
Oxlite da şu an herhalde şey atacak. Face Castle yapacak.
Oxlite'ın biraz ekonomisine bakalım.
Saldırabileceğini düşünmüyorum. Abi 5 tane işçiyle yolda gidiyor. Sen fark ettin mi bilmiyorum da.
Aynen. Şu an gidiyorlar. Feodal'e basmaya başladı çünkü Oxlite. Feodal'e yolda sürekli kurtlarla karşı.
Evde herhalde şey yapacak. Drop atacak. Yani tower drop atacak.
Aynen Tower Rush deneyecek sanırım. Çünkü taş toplayan işçileri var sanırım.
Yanına da bir kışla bir tane evlerle kapatmaya çalışıyor.
Aynen.
Tam kapatmadı.
Şu an barracks yaparak evlerle kapatıyor. Ben de aynı yerdeyim. 15-25'te ortada çektim tekrar.
Her yeri tower atmaya çalışıyor.
Şu an yeterince taş topluyor zaten. Tower Rush yaparken arkadaşlar kanalda build'i de var. 3 tane taşa işçi göndermeniz yetiyor zaten. Bir tower da buraya atıyor ama denylanabilir burada. 4 tane işçiyle geldi. Ama o tower'ı tamamlayacaktır. İşçilere vurmak yerine tower'a devam ediyor. 4 işçi tower'a vuruyor. Orada işçilere vursa daha iyiydi ama tower'ın canı kalmadı. Yapar yapmaz yıkıldı zaten. Monjosiw'den güzel bir oyun izledik. Ama yukarıdaki tower çileği denyladı ve Monjosiw hiç farm atmadı. Ve house'ları TC'sinin altına atıyor. Farm atabilecek bir yer kalmadı. Buna karşılık Oxlite güzel bir şekilde kapanıyor. Castle'a geçecek. Ekonomisi de var. Blacksmith atar atmaz Castle'a da basacaktır. Oxlite şimdi tower'larla devam ediyor. Sanırım buraya da buradaki altına da bir tane tower atacak derken orada altın toplamaya başlıyor. Monjosiw'in base'ine bakar mısın? Bu tower'ın etrafına. Çok garip gerçekten.
Evet. Yani ya zaten oyun bitti şu an. Aslına bakarsan.
İki tane scout'la şimdi oradaki işçileri deny'liyor ama o kadar işçin varken kaçırmana gerek yok. İki scout'u çok kolay düşürebilirsin. Ama iki scout'a karşı bütün işçileri içeri soktu. Diğer işçileri de artık dakika 21 ama oyun bitmek üzere sanırım.
Dakika kaçtasın?
Orada Archer'larla scout'ları temizledi.
Ya oyun bitti sayılır zaten.
Aynen.
Oxlite Castle'da geçmek üzeredir büyük ihtimal.
Şu an Castle'a geçti.
Geçmiş.
Oxlite Castle'a geçti. Şimdi birkaç tane Knight bassa bile derken buraya bir Castle, bir tane de yanına Siege Workshop geliyor. Tam TC'nin yanına, gerçekten çok güzel bir hamle burada. Bakalım Mangonel bastı. Mangonel'le oradaki Tower'ı da TC'de düşürebilir. Archer'lara da güzel bir trick izleyebiliriz o Mangonel'den. Mangonel çıkmak üzere zaten, oyalıyor şu an. Mangonel çıkar çıkmaz o Archer'ları atacak sanırım.
Hepsini alabilir oradaki.
Şu an bir tanesini düşürdü. Orada iki tane daha kaybetti derken şimdi kaçırmayı başardı. Castle denylandı diyebilir miyiz? Şu an derken ama Mangonel orayı temizledi bile. Şimdi Mangonel'i de tamir ediyor. Bir tane Spear Mangonel'i kovalıyor.
Tamam.
Ama Mangonel tamir etmeye devam ediyor. Oradaki tower'da vurmaya başlayınca o Spear düşecektir. Burada Castle yine tamamlanmadı. Oradaki işçiler bir bir düştü. Sadece
Normal hızı aldım ben.
orta hızdayım şu an.
Normal hızdayım. 27. dakikada olduğum için.
Tamam. İki tane Knight geliyor. Orada dört tane Spear'ı iki tane Knight'la temizliyor. Çünkü Spear'lar hala Mangonel'i kovalıyor. Zaten o Castle tamamlandığında her şey bitecek diyebiliriz.
Mikronun ne kadar önemli olduğunu görüyoruz burada işte.
Burada önde işçisi kalmadığı için bir tane TC atıyordu ama vazgeçti. Knight'lar ve Mangonel orayı koruyunca işçiler devam ediyor. O Castle tamamlanacak. Mangoneller ve Knight'lar işçileri düşürmeye başladı. GG'yi görmek üzereyiz derken Monjosiw GG'yi verdi. Burada Oxlite'den çok güzel bir rush izledik. Şimdi ikinci maça geçebiliriz.
Evet, güzel oynuyor.